Herkese merhaba, ben Survival. Sezon iki güncellemesi yedi Şubat Çarşamba günü saat yirmide geliyor. Yeni harita Fortune's Adası, Warzone Ranked modu, Battle Pass, yeni silahlar ve yeni operatörler bu güncellemede geliyor olacak. Bir sürü yeni içerikleri sizlere bu videoda derledim. Warzone içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olabilir. Twitch'te de canlı yayınlarımız oluyor. Oradan da bizi takip edebilir. Ayrıca bu güncelleme özel sezon iki Blackcell çekilişimiz var. Detaylar açıklama kısmında mevcut. Ve ayrıca da çarşamba günü Twitch'te canlı yayında olacağız. Yeni gelen içerikleri sizlerle birlikte derliyor olacağız ve ayrıca de Ranked moduna da direkt hızlıca başlayacağız. Bu videoda konuları video süresine göre yerleştirdim. Kahve veya çay içebilir, sakin bir şekilde oyuna neler geleceğini bakabilirsiniz. Warzone Ranked modu yeni gelecek Warzone haritasıyla birlikte aynı zamanda Ranked modu da birlikte geliyor olacak. Ranked modu için bilmeniz gereken önemli unsurlardan biri, Warzone Ranked modu sadece yeni gelecek haritada ve Resurgence modu olarak ikinci sezonda mevcut olacak. Ranked kuralları bu modda erişebilmek için oyuncuların en az elli beş seviyesi olması gerekiyor. Parti büyüklüğü üç kişiden oluşuyor. Harita Fortune's Keep, oyun modu da Resurgence olarak da geçiyor. Olduğu gibi yedi standart Ranked derecesi mevcut olacak. Ranked oyun sezon ikide başladığında Bronze birde herkes başlıyor olacak ve maç performansına bağlı olarak da herkes beceri puanı yani S R kazanacak. Bu takımımızın maçtaki sıralamasına göre kill, assist ve takımımızın öldürme oranına göre S R puanları kazanabilir. Kazanılan S R puanları her zamanki gibi maçında kalan düşman takımlarına göre de sayısına göre arttırılır ve her S R puanı da kendinizin performansına göre, e, ilerleyecek. Yani bütün takımın mevcut olduğu ortak bir S R puanı yok. Herkesin bireysel S R puanı oyunda olacak. Ayrıca Warzone Ranked modu için açabileceğiniz ödüller ve etkinlikler de mevcut olacak. Videoda güncelleme hakkında sadece önemli şeyleri sizlere anlatıyorum. Discord sunucumuzda yama notlarını da detaylı bir şekilde paylaşıyor olacağız. Yeni silahlar geliyor. Bu güncellemede bu silahlar acayip derecede meta silah olarak geçebilirler. Yeni silahlar B P elli Assault Rifle orta ve uzun mesafelerde üstünlük sağlamak için yüksek atış hızı ve olağanüstü isabetlilik sahibi bir tüfek olacak. Ram dokuz S M G, bu S M G silahı daha manevra kabiliyeti sahip olacak ve yakın mesafeden de bayağı düşmanlara hasar verecek. S O A Subverter Battle Rifle, hasarlı Battle Rifle düşük atış hızı ve öngörülebilir geri tepmesi sayesinde orta ve uzun mesafelerde üstünlük sağlama imkanı verecektir. Soulander Melee Weapon, bu silah da sezon ikide rastgele belli bir zamanda geliyor olacak. Bu sezonla birlikte yedi tane aftermarket silah parçaları geliyor olacak. Ekranda gördüğünüz silahları alternatif mod ekleme özelliği olacak ve bazıları weekly challenge'lardan açabileceksiniz. Sezon ikiye ayrıca D M Z mekaniklerini de getiriyor olacaklar. Ayrıca da Warzone haritasında D M Z modlarındaki aşina olduğumuz bazı elementleri oyuna ekleyecekler.
Bu elementlerden biri Weapon Case ve Exfil e, Streak olarak da geçiyor olacak. Yani Warzone haritasında maç sırasında Exfil yapabileceksiniz veya maçın herhangi bir zamanında Weapon Case oyunda spam olacak ve siz bunları oyunda alarak da ya Exfil ya da oyunu bitirerek de bu ödüllere sahip olabilirsiniz. Bu tamamen D M Z modu değil. Bu elementler D M Z modundan aşina alınarak tamamen Warzone moduna entegre edecekler. Tabii ki de oynanışını ilk önce görmemiz lazım. Nasıl bir e, Warzone'a etki sağlayacağını gerçekten hiç bilmiyorum. Normalde benim bildiğim Battle Royale'de sadece kazanmayı oynarsın ama burada da alternatif bir farklı bir oynanış yapmak istiyor Call of Duty. O yüzden ekranda görmüş olduğunuz ödülleri de sizlere veriyor olacak. Weapon Case'in içinde Mortem Operatör skin'i olacak. Ve bununla birlikte bir tane silah blueprint'i ve ekranda gördüğünüz kozmetik itemlar. Evet, e, Battle Pass'e gelelim. Black Cell içeriğine altın rengi ve ışıltılı ruhani bir mor renk tonuyla kaplı olacak. Ekranda gördüğünüz gibi biraz zombi modunda da esinlenmişler. Sahipleri özel Black Cell sektörü aracıyla ikinci sezon Battle Pass haritasına girebilir ve değerli öğelerin hızlı bir şekilde açılmasını sağlamak için yirmi savaş biletini aşama sıralamasına göre kilidi açabilirsiniz. Bu Black Cell sektörü satın almanın hemen ardından açılır ve size yeni John Doe Black Cell operatörünün de yanı sıra bin yüz code point sizlere verir. İkinci sezonda Battle Pass'te toplamda Black Cell üyelerine şimdiye kadar en büyük Black Cell ödüllerine sahip olacak. on bir özel veya alternatif operatör görünümleri ve altı alternatif animasyonu silah blueprint'i dahil olmak üzere yirmiden fazla benzersiz Black Cell ödülleri mevcut olacak. Battle Pass'i satın aldıktan sonra eğer ki Black Cell'e yükseltmek istiyorsanız direkt sizlere bin yüz code point puanını direkt geri alabilirsiniz. Sizce Black Cell sezon iki için alınır mı ya da hangisi alınması gerekiyor? Bana sorarsanız eğer ki düzenli şekilde Call of Duty oynuyorsanız Black Cell almanızı tavsiye edebilirim. Bayağı kozmetik içerikleri barındırıyor. Biraz da göz zevkine bağlı tabii ki de. Ayrıca yeni gelecek Resurgence haritasıyla birlikte bayağı bir içerik sizlere sunuyor bu sezon. Alternatif olarak da Twitch'te de düzenli yayınlar yapıyoruz. Kanalımıza abone olarak da Black Cell çekilişine katılabilir. Çok fazla katılan yok. O yüzden belki de yeni sezonda çekilişi kazanma fırsatınız olabilir. Çekiliş detayları da açıklama kısmında mevcut. Modern Warfare üç ve Warzone için ikinci sezon Battle Pass'i alırsanız Laws Wall ve Rick Grimes Walking Dead karakteri anında açılır. John Doe sadece Black Cell alanlar için mevcut olacak. Gelecek operatörler ise Walking Dead karakteri Michonne olacak. The Call of Duty League Let Him Cook bundle'ı gelecek. Bu sezon içerisinde de yeni bundle'lar da ekleniyor olacak. İkinci sezonla birlikte bir sürü yeni etkinlikler de geliyor olacak. İsimlerine bakarsanız bir tanesi Year of the Dragon, toplamda on ödül veriyor. İkinci ise Cryptic Bootcamp, bu da dokuz tane ödül veriyor. Üçüncü event ise The Walking Dead eventi, bu da on tane ödül veriyor ve, ve sezon iki Reloaded güncellemesinde de bir event daha geliyor olacak.
İkinci sezonda güncel levelinizi dört yüz elliye kadar çıkarabilirsiniz. Bununla birlikte yeni ödülleri açmış olacaksınız. Videomuz bu kadar da arkadaşlar. Yeni sezon hakkında neler düşünüyorsunuz? Gelecek Ranked modu birlikte yeni haritada geliyor olacak arkadaşlar. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz ve bu videoyu beğendiyseniz videoya beğeni atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.